Ey yüceler yücesi Allah'ım! Bu zamana kadar olanların ve bugün vuku bulmakta olanların ya da kıyamete kadar gelecek herhangi bir günde olacakların şerrinden senin izzet, kudret ve tas tamam kelimelerine sığınıyorum. Rabbime ve ona inandığım için bana düşmanlık besleyenlerin ve bütün yaratıkların şerrinden milyonlar la havle ve la kuvvete illa billah ile Allah'ın arşına, arşının nuruna ve bütün isimlerine sığınıyorum. Ey yüce Allah'ım! Perçemini kudret elinde tuttuğun bütün canlıların şerrinden, düşmanın galebesinden, insanların başıma gelen musibetlere sevinmesinden, zalim idarecilerin ve avanesinin kötülüklerinden, tuzak kuranların hilelerinden, gadredenlerin zulmünden, bayilerin taşkınlığından, gücü elinde bulunduranların zorbalıklarından, çekememezlik ve kıskançlık girdabına kapılmış hasetçilerin komplolarından, fesat peşinde koşan şakilerin entrikalarından, ısrarla şer peşinde dolaşan kötü insanların şamatasından, hasetçinin nazarından, fesatçının büyüsünden sana sığınıyorum. Allah'ım, ancak senin inayetinle düşmanlık besleyenlerin şerlerini def edebilirim. Bunun için de yüce dergahından yardım dileniyor, İzzet ve kudretine sığınıyorum. Kudretinin sıyanetiyle beni düşmanların tuzaklarından, onların herhangi birisine haksızlık yapmaktan koru. Amin.